E anne? Gelsene. Anne ne oldu? İçça'yı gördün mü? Ne dediler? Anne anlatsana ne oldu? Hadi anne ne olur anlat hadi.
Vansh, her şey yolunda oğlum. Hiç sıkıntı yok. Bir iki gün içinde cevabımızı alacağız.
Ama anne şey...
Yeter. Oğlum, çok işim var benim. Onları halledelim. Daha sonra konuşalım, olur mu?
Tamam. Yakında bu oda senin olacak Ichcha. Ama ben şimdiye kadar senin neyi sevip neyi sevmediğini öğrenemedim. Hmm. Sanırım odanın güneş alması hoşuna gider. Bir tarafta da kırmızı duvarlar. Evet ne dersin, kırmızı duvarlar iyi olur.
Bana bak. Sen benden ne saklıyorsun?
Aa, hiçbir şey, hiçbir şey.
<laughs> Çok mutlu görünüyorsun. Bakalım kimin resmi o? Kimin resmini yaptın?
Bitmemiş bir resim asla gösterilmez. Renkler üzülürmüş derler.
Tamam. Söyleme. Ben de yıldızlara sorarım. O bana her şeyi söyler. Bir de bir şey soracağım.
Hı.
Şimdi nasılsın? Hastaneden çıktıktan sonra iyi misin?
Sanki o alışkanlığından hala kurtulamamışsın gibi. Ne kapıyı kapatıyorsun, ne de güçlü bir insan gibi görünüyorsun. Ne oldu söyler misin? Hadi anlat. İçinden geçeni bana da mı söylemeyeceksin yoksa?
Anneme sor.
Hey! Yoksa kız gibi utanıyor musun sen? Bu arada Tanrı'dan sürekli iki abimi de mutlu etmesini diliyorum. Gerçekten artık yeter. Artık Veer'in hayatı daha da mahvolmak zorunda değil.
Bu arada onun hayatına da yakında mutluluk gelecek.
<laughs> Öyle mi?
Evet.
Yani, yani yengemle sorunları çözüldü mü?
<laughs> Sorunları mı? Yengemle mi?
Aa, ay, hay Allah, söylememem gereken bir şeydi ama söyledim işte. Aa, Tanrım, hata yaptım.
Aa, evet. Demek bu yüzden bugünlerde Veer çok üzgündü. Ama bana ümitlerinin yeşerdiğini söylemişti. Ben de sürekli kendimle ilgilenmekten... <clears throat> Kendimle ilgilenmekten onunla ilgilenemedim. Şimdi ne oldu da ikisi birbirinden uzaklaştı? Evet, neden? Neden ikisi birbirinden uzaklaştı ha? Söylesene.
E, ama ben bunu bilemem ki. E, yani e, yeni gelin öfkeyle evi terk edip e, annesinin evine gitmişti.
Böyle büyük bir olay oluyor ve kimse bana haber vermiyor. Ama o gün Tapasya dua etmeye gelmişti.
Aa, evet. E, ama sanırım Veer onu ikna etti. Bu arada Tanrı iki aşığın arasında şüpheye yer vermez. Hadi bakalım, ben gidiyorum. Dua vaktim geldi. E, yani e, yengemle sorunları çözüldü mü?
Sorunları mı? Yengemle mi?
E, şey ben bunu bilemem ki. E, yani yeni gelin öfkeyle evden çıktı ve annesinin evine gitti.
Abim. Alo?
Alo Veer. Seninle konuşmak istiyorum.
Ben de seninle konuşmak istiyorum.
Neden böyle büyük bir olayı benden sakladın?
Sana söyleyecektim. Annem mi söyledi sana?
Annem değil, Can da söyledi.
Onun da ağzında bakla ıslanmıyor.
Her gün gelip beni görüyorsun. Söylemek için bir sürü zamanın vardı Veer. Neden söylemedin?
Evet abi. Ama her şey bitti. Her şey düzelecek. Bir gece daha. Geçmişi geride bırakmak için. Artık sadece mutluluğumuza odaklanalım abi.
Evet. İkimizin de hayatına aynı anda mutluluk geldi. Ne tesadüf ama değil mi? Öyle değil mi?
Evet abi. Ben Delhi'ye gidiyorum. Döndüğüm zaman seninle bol bol konuşuruz. Hı? Kendine iyi bak abicim. Hoşça kal.
Görüşürüz.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।